Keçe dünyadaki ilk tekstil ürünü olma özelliği gösteren bir sıkıştırma kumaştır. Yani atkısı çözgüsü olmayan, dokuması olmayan tek tekstil ürünüdür. Keçe koyun yününün zeytinyağlı sabunlu sularla insan emeğiyle sıkıştırarak kilitleme kumaş elde ediyorsunuz ve bu kumaşla minimalist yaşam kültürü diyebileceğimiz günümüzde bir yaşam alanı oluşturma şansınız var keçeyle. Yani onun kabuksu dokusu ve teknik özellikleriyle siz kendinize çadır, ayakkabı, çanta, şapka, kıyafet, bebeğinize beşik, hatta atınızın, ineğinizin, koyununuzun su içebileceği yalağı yapabilecek kadar farklı ürün çeşitliliği üretebileceğiniz bir natürel malzeme. Keçenin en büyük özelliği tekstil termos oluşu. Üstüne bunu basarak söylüyorum. Aslında el sanatı diye görüyoruz ama inovatif bir malzemedir keçe. Ve el sanatlarının çok ötesinde işlevselliğiyle ün yapmıştır. Keçe mesela biz sıcak tutar diyebiliriz, ayak fırını diyebiliriz ama keçe izolasyon malzemesidir. Sıcağı sıcak, soğuğu soğuk tutar. Tekstil termos diye geçer. Yani siz isterseniz çaydanlığı sarar sıcak tutarsınız, isterseniz buzu sararsınız, buz olarak tutarsınız. Yazın karbuz diye satarlar mesela pazarlarda. Dikkat edin, o karlar hep keçeye sarılmıştır. Herhangi bir dolapta saklanmaz, keçede saklanır. Şimdi böylesine sağlık materyali, böylesine kıymetli bir materyali işlemek bana keyif veriyor ve ben bunu aşkla <laughs> yapıyorum, öyle söyleyebilirim. Ben Dokuz Eylül Üniversitesi Endüstriyel Tasarım Ana Sanat Dalı mezunuyum ve 30'un üzerinde resim sergim var. Ama 1991 yılında ustam Muharrem Şengül'le yollarımız Balıkesir Savaştepe'de kesiştiğinde ben şaşırdım, heyecanlandım. Yani dedim ki bu kadar farklı bir malzemeyle, bu kadar farklı bir yöntemle böyle bir şey nasıl elde edilebiliyor? <laughs> Keçe deyince benim aklıma da çoban <laughs> kepeneği geliyordu işin açıkçası. Ama ustam da çoban kepeneği yapanlardan. Ben malzemeyle tanıştığımda İlk yaptığım şeyler de bugün yaptığım şeylerle benzer, öyle söyleyebilirim size. Değişen pek bir şey olmadı. Ama ben şunu gördüm. Kabuksu yapısı, o sert yapısının içerisinde bir yumuşaklık, bir nasıl söyleyeyim, sizi çeken bir albeni var. Koyundan yünü kırptınız, bir kere kırpmayla başlıyor iş. Kırptığımız yünle hayvanı rahatlatıyoruz. Çünkü mevsimsel olarak yazın mesela mutlaka bir kırkım yapılıyor ve yörüklerin kırkım şenlikleri vardır. O şenliklerde kırpılan yünleri temizliyoruz. Yıkanıyor. Yıkandıktan sonra taranıyor. Tarandıktan sonra onu boyayı alıyoruz, kaynatıyoruz. Kaynatma boyaları sirke ve tuzla işlemden geçiriyoruz. Arkasından hasırın içerisinde ipekle, pamuklu kumaşlarla, doğal elyaflarla buluşturarak bir tasarım ürününe dönüştürüyoruz. Islattığınızda koyun yününü, yünün ve suyun hareket kabiliyeti sayesinde ısı ve basınçla birlikte yün kendini kilitliyor. Ve Neolitik dönemden bu yana da aynı yöntemle yapılır. Eğer sizin yaptığınız ürüne katabileceğiniz bir vizyonunuz, bir estetik kaygınız, bir desen kaygınız varsa o ürün bir yerlere varıyor. Yoksa deptim keçe oldu, sivrilttim küllah. Siz aynı yöntemle, aynı standartlarda devam ediyorsunuz. Benim ustam ilkokul mezunu bile değildi ama yaptığı şey şuydu. Herkes keçe yapar kızım ama desen yapabilen keçecidir. Siz üstüne ne koyuyorsunuz? Ben üstüne kendi şapkalarımı koyuyorum diyeyim. Yani tasarımı koymaya çalışıyorum, resmi koymaya çalışıyorum. Üstüne kendi kültürümüzü, göçer kültürün renklerini koymaya çalışıyorum. Ve kültürümden vazgeçmeden üretmeye gayret sarf ediyorum. Yani özünden vazgeçmeden üretmeye gayret sarf ediyorum. Keçe dünyada tekstil art diye geçiyor, lif sanatı diye geçiyor ve katma değeri çok yüksek bir ürün. Çünkü tasarım ürünü, sonuçta her şeyden bir tane var. Ama bizim ülkemizde maalesef şu var.
Birincisi çoban kepeneği modunda kaldığı için alt kültür ürünü olarak değer görüyor. Aa, keçe değil mi? Hala o kaba kumaş statüsünde insanlar değerlendiriyorlar. Halbuki bizim yapmaya çalıştığımız şey silken kaşmir tadında işler. Yani dokunduğunuzda o ipeksi yumuşaklığı hissedebileceğiniz tatta ürünler yapmaya gayret sarf ediyorum ki insanların hem kullanırken şıklığı yaşasın hem de işlevselliğinin ve kültürün tadını yaşasın. Yani giyilebilir sanat diyebileceğim ya da zamansız tasarım diyebileceğim üretimler yapmaya gayret sarf ediyorum. Yörük kültürü dediğiniz zaman zaten canlılık demek, doğa demek, heyecan <laughs> demek, hareket demek, çiçek demek, doğa demek, böcek demek, aklınıza gelebilecek her şey. Ve ben ondan vazgeçmedim. Vazgeçmediğim için de yaptığım ürünlerde mesela 40 yamayı kullanıyorum. 40 yama kültürü de keçe gibi kadim kültürdür. Ve bütün topluluklarda, dünya topluluklarında bilinir. Ekonomik altyapısı düşük, yani ekonomisi düşük toplumlarda azı çoğaltma, eskiyi yenileme çalışmasıdır ve annelerimiz de çok iyi bilir. Bir Anadolu kültürüdür. Ben o Anadolu kültürünü keçeye taşıyorum. Yani dikişsiz 40 yamalar yapıyorum. Ve bu yaptığım ürünleri en minimalist biçimiyle ürüne dönüştürüyorum. Aa, ben bunu 3 günde öğrendim, 2 günde, 1 günde öğrendimle yola çıkacak olursanız maalesef kültüre hizmet yerine onu biraz basitleştirme, biraz gündeleştirme, birazcık değerini düşürme gibi düşünüyorum ve algılıyorum. Çünkü her şeyin başı emekten ve aşktan geçiyor. O aşk sizde yoksa bir şey üretmenin de pek bir anlamı yok diye düşünüyorum. 28 yıldır keçe yapıyorum ama hala öğreniyorum. Hala bir yere vardım <laughs> diyemiyorum. Keçeciyim diyorum, üretiyorum diyorum. Çünkü el vermek, el almak ve bunun devamlılığını sağlamak, sürdürülebilirliğini sağlamak gerçekten yürek işi.
Ekonomik katma değeri olmayan ya da satışı olmayan hiçbir ürünü üretmenin bir anlamı yoktur. Önemli olan yaptığınız ürünü satabilmek, sattığınızı üretime çevirebilmek. Yani sürdürülebilir olmak. Sürdürülebilir olmak için de birçok aşama var. Ben markalaşma yolunda gitmeye özen gösteriyorum. İzmir marka bir şehir ve Homeros'un İlyada destanında geçecek kadar eski bir kültürü, yani Anadolu Türkleri İzmir'e gelmeden önce de İzmir bölgesinde üretilen bir kültür ürünü üretiyorum. Dünyada ederi olan bir kültür ürünü üretiyorum ve kentle birlikte anılmasını <laughs> ve bu kente hizmet etmiş olmasını arzu ediyorum. Bütün çabam onun üzerine.